Selam, ben geldim. Hoş geldiniz dostlar. Bölümde sizlere oyunun en iyi skinlerinden, gerçekten böyle insanın oyun hevesini arttırabilecek veya oynarken böyle psikolojik olarak etki edebilecek skinlerden bahsedeceğim. Aslında birazcık da skin önerileri olacak. Vandal'dan başlıyorum. Ee, en popüler silahlardan bir tanesi. Türkiye'de gerçekten Phantom'a kıyasla daha çok oynanan bir silah arkadaşlar, verilere bakıldığı zaman. Avrupa'da falan mesela daha çok Phantom tercih ediliyor ama biz Türkler genellikle aim fight'a daha böyle tek atma yönelik girmeyi sevdiğimiz için galiba Vandal. Vandallar arasında ilk iki net tavsiyem Ejder ve Yağmacı. Bu ikisi gerçekten çok Bu ikisi gerçekten benim gözümde on numara skinler. Ee, yanlarına Asil'i de ekleyebilirim. Asil de çok fazla seviliyor ve kimi zaman da gerçekten hissiyatı çok iyi olabiliyor. Ejder Vandal'ın ise hissettirebileceği en büyük özelliklerden bir tanesi ağır başlı bir silah olması arkadaşlar. Yani gerçekten ben kafaya tek atacağım hissiyatını sizlere fazlasıyla veriyor olması. Bu hissiyat önemli bir hissiyat oyun içerisinde. Onun dışında sesi birazcık daha kalın ve standart Vandal'a göre daha sert bir ses olduğu için bu da böyle sanki mermilerin daha az sekiyormuş, mermilerin böyle daha sert attığınız noktaya gidecekmiş tarzında bir hava veriyor. Tabii ki de skinlerin sekmelerinde bir fark yok. Ama psikolojik olarak böyle bir etkisi bulunabiliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bence gayet ele yakışır, elde gider Vandal. Bunun yanında sprey tarafına geldiğin zaman da yine e, ejderden çıkan şu kükreme ses efekti ve yine mermilerin ses efekti buna birazcık etkin. E, bazı oyuncular birazcık daha az sektiğini düşünebiliyor e, ejderde. Halbuki böyle bir şey olmasa bile bu ses size bu hissiyatı verebiliyor. Ama oyunda hissiyatlar gerçekten önemli arkadaşlar. Hani hem en başından hevesle oynamanıza hem de böyle o hissiyata kapılarak oynamanıza sebep oluyor. Bir diğer Yağmacı Vandal. Yağmacı Vandal'ın ses efekti birazcık daha tiz. En azından Ejder'e göre daha tiz bir ses efekti var. Fakat Yağmacı'da da şöyle bir olay var. Ateş ederken çıkan şu kırmızı efektler ve mermilerin gidişatını gösteren mermi izlerinin daha belirgin olması sizlere sprey kontrolünün daha rahat yapılmasını sağlayabiliyor. En azından böyle daha net görebilmenize birazcık daha sebep olabiliyor. Ya da böyle birazcık daha hevesli sprey atmanıza sebep olabiliyor. Bunun dışında silahın hafif olması, görünüşünün de böyle birazcık daha e, Ejder'e göre kibar olması insan elinde daha hafif durduğunun hissiyatını veriyor. Böyle daha hafif bir duruşu var. Bu da belki daha hızlı koşuyormuş havası ya da daha rahat böyle bir size tek atabilecek havası veriyor. Ama yağmacıda sprey emin olun çok keyifli oluyor. Asil Vandal'a geçecek olursak atış sesi böyle bir tık Uzaylı silah efekti veriyor ama Asil Vandal'ın şöyle bir olayı var. Dış görünüşünün güzelliğinin yanı sıra arkadaşlar sesinin kaba olmaması, yani çok böyle bir kalın sesi yok. Ateş ederken bir yandan da diğer sesleri rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra tam böyle kafaya tek atmaya yönelik bir silah bu da. Diğerleri gibi. Diğerlerinin verdiği hava gibi. Hani böyle nasıl desem, silahta ne bir çok sertlik var ne bir çok hafiflik var ama nokta atışı yapacak bir hava var. Ateş ederken böyle şu ses efekti tık attığı yere gidecekmiş havası veriyor mermilerde. Bu da tabii ki de kafaya tek atma üzerinden geçiyor diyebiliriz daha çok. Bu silahı kullananlar silahın böyle bu ses olayından ötürü daha az sektiğini düşünüyor. Ya da sekme hissiyatının az olduğuna dair düşünce ile oynadıklarını söylüyorlar. Açıkçası bu hissiyat oluyor, olmuyor değil arkadaşlar bu arada. Siz de bunu hissedebilirsiniz. Ben kendimi botlara kaptırdım bu arada. Sakin ol. Geçelim Phantom'lara. Phantom'lardan e, bir üçlü söyleyeceğim. Arkadaşlar bir numara, iki numara, üç numara olarak gitmiyorum. Birini ilk önce söylemem, bir numara olarak göstermeyecek onu. Asil e, favorilerim arasında oynarken gerçekten size ayrı bir hissiyat verecek Phantom'lar arasında. Ion aynı şekilde böyle olduğunu düşünüyorum. Fakat bunların yanı sıra şimdi bir tane daha göstereceğim örnek var arkadaşlar. O da muhtemelen tahmin ediyorsunuzdur. Oni ile aslında bir örnek daha katacağım. Oni ve Phantom'da Anomali. Bu ikisi arasında gitgeller oluyor. Bu ikisi de oldukça iyi. Yani Phantom'da dörde çıkmak zorundayım. üç tane söylemek istem bile dört tane söyleyeceğim. Bu dört Phantom arasından birini kullanmanız size yeterli hissiyatı verecektir diye düşünüyorum. dördü arasından en iyisi hangisidir? Phantom konusunda ben de net yorumlayamıyorum ama e, Anomali bende olmadığı için buradan göstereceğim arkadaşlar. Atış sesi yine böyle bir hafiften uzaylı silah ses efekti veriyor. Silahın hafif görünmesi, sesinin böyle çıkması da çok böyle sekmeyi azaltacak ve siz elinizdeyken çok hızlı hareket edecekmişsiniz havası veriyor birazcık. Şimdi e, Oni'ye geçtiğim zamandaysa Oni'de böyle bir tık daha mermiler ağır başlı gidiyor havası var. Yani silah sesi uzaylı silah sesine yakın değil ama gerçekten tek attığımı atacak, sprey attığımı da aynı noktaya gidecek şekilde bir hava var kendisinde. Fark ettiğiniz gibi. E gelelim bir de diğerlerine. Asil. Bu aralar niye takıntılıyım Asil'e karşı? Gerçekten ben de bilmiyorum. Ee, sadece hoşuma gidiyor arkadaşlar. Kullanasım geliyor. Asil Phantom'a geldiğimiz zaman sesinin tizliği ve görüntüsü arkadaşlar birazcık böyle mermilerin doğru düzgün daha az sekiyormuş gibi gittiğine dair bir hava veriyor. Aynı şekilde Asil Vandal'da veren kafaya tuttu mu tam tutacak havasını da veriyor. Yani sprey konusunda da yine bakın şu sesin tizliği spreye bastığınız zaman böyle birdenbire geldiği zaman gerçekten mermilerin daha kontrollü geçene dair bir hava veriyor. Bakın. Bu ses tonu.
Gelelim Ion'a. Arkadaşlar Ion'un ses tonu da aynı şekilde böyle birazcık daha tiz olduğu için sprey konusunda sizi bir tık daha rahatlatacaktır. Bunun yanı sıra Ion'da atış, atış ederken mermi izlerinin daha belirgin olması aynı e, yağmacı Vandal'da olduğu gibi spreyinizi daha rahat atmanıza yol açabilir birazcık daha. E, görünüş açısından da yine okey bir silah. Böyle kafaya çok tek atacak havası bana vermiyor açık söylemem gerekirse. Ama bu silah tam olarak böyle benimle sprey at deme silahı. Direkt böyle spreyi bas gitsin şeklinde. Bunu anomaliyle kıyaslayabiliriz bu arada arkadaşlar. Ee, anomaliyi incelediğiniz zaman birazcık sprey konusunda daha yakın olduklarını hissedebileceksiniz. Gelelim operatörlere. Operatörlerde direkt iki tane seçenek söylüyorum. Hatta yine üç tane söyleyeceğim ama benim net olarak best olarak gördüğüm iki tane var arkadaşlar. Birincisi yağmacı operatör. Şimdi yağmacı operatörü yorumlayacak olursam kesinlikle ve kesinlikle elinizde böyle rakibi hiçbir şekilde kaçırmayacağınız, mermilerin gerçekten attığınız noktaya gideceği hissiyatı veren sert bir hava var. Ciddi bir sert hava var arkadaşlar. Ve tabii ki de çıkan ses aynı şekilde ses tonu da o ağırlığı koruyor. Böyle operatörle size misletmemeye yönelik bir hava veriyor. Bunun dışında tabii ki de arkadaşlar belki de yağmacı mı bu mu derseniz çok benim arada kalacağım bir konu. Ejder operatör. Bunda da buna benzer bir hava var. Ve bundaki hava arkadaşlar sanki böyle mermi delip geçecekmiş tarzında rakibi. Yani gördüğünüz rakip ne olursa olsun tek yiyecekmiş gibi bir hava veriyor. Bazen biliyorsunuz ayaktan vurduğunuzda falan tek yemiyor ya, ama hani bunda öyle değil. Bunda böyle attığınızı net tutturacakmışsınız gibi bir hava veriyor. Yağmacı gibi, belki yağmacıdan daha sert bir havası olabilir. Görünüş açısından da zaten bence oldukça güzel. Bir diğer e, operatöre geçiyorum. Ion. Ion'u da bayağı aslında severim. Ama bir yağmacı veya ejder kadar değil. Yine üç tane söylemek istediğim için üçüncüye ekliyorum. üç tane de söylemek zorunda değilim. Hani ama yine de sizin için ekleyeyim. Bir diğeri de Ion. Ion'da çok hafif bir hava var. Böyle çok seri oynayabilecekmişsiniz gibi. Anında tık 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 gidip gidip koşup koşup indirebilecekmişsiniz gibi bir hava var. Aslında biraz Marshall havası var bence Ion'da. Fakat yine dediğim gibi operatörün çok daha ağırbaşlı bir havası olması gerekiyor bence. İkisi dediğim şekilde. Gelelim Şerif'e arkadaşlar. Şerif'te iki tane söyleyeceğim. Biri Ion, biri diğeri ise Yağmacı. Yağmacı'nın zaten tüm serileri oldukça güzel. Şerif'i de bir nebze yine güzel arkadaşlar. Attığını tutturacak bir hava var böyle vurduğunuz zaman. Zaten Şerif'te gerçekten attığını net olarak tek mermide tutturmanız gerekiyor. Öyle bir silah hemen hemen. Sert ve keskin atışlar yapmak istiyorsanız. Bunda da bu havayı veren bir şerifle oynamanız gayet sizin için iyi olacaktır. Bu havayı veren şeriflerden bir tanesi Yağmacı. Diğeri ise kesinlikle ve kesinlikle Ion. Yani Ion'un ben bu havayı fazlasıyla verdiğini düşünüyorum. Zaten şu an izlediğimizde de göreceğiz bunu arkadaşlar.
Böyle kafaya attığınız zaman lak net tutturacakmışsınız havasını veriyor. Şu. Bakın şu bam. Şu çıkan ses özel bitiriş olmasa bile o havayı fazlasıyla sizlere veriyor. İkisini tavsiye ederim en iyi skinler arasında. Gelelim Ghost'a. Ghost'ta bir tane var. Başka da bir şey eklemiyorum. Fatih Ghost. Bitti arkadaşlar. Konu kilit. Yani gerçekten bir Ghost ateş ederken ben sekmeyeceğim havasını ancak bu kadar verebilir. Bu Ghost ateş ederken arkadaşlar ciddi bir şekilde çok fazla sekmeyeceğine dair bir hava veriyor sanki. Ya çünkü bakarsanız atış şekline böyle mermiler silahın ucu çok havaya kalkmıyormuş gibi, mermiler sesten dolayı da böyle net gidiyormuş gibi bir havası var. Ya buradan rastgele bir mesela şey izlersek ki izleyemiyoruz. Bu da bu arada iyi de. Yani yeni skinde bile bence bu hava yok bu arada arkadaşlar. Kesinlikle Fatih Ghost. Fatih Ghost'un üzerine başka bir şey eklemek istemiyorum. Spectre. Arkadaşlar Spectre'lerde benim size net tavsiyem Asil Spectre. Asil Spectre'nin üzerine pek bir şey söylemek istemiyorum. Ee, bir de Anomali de var bu arada, pardon. Anomali ve Asil. Bu ikisi. Eğer Spectre skin almayı düşünüyorsanız kesinlikle ve kesinlikle ikisinden birini alın bence. Çünkü ikisi de hem az sekiyor havası veriyor, hem de böyle sanki mermileriniz daha böyle fazla hasar verecekmiş gibi bir hava veriyor. Bakın. Yani ses tonu ve atışlarından, mermilerin gidiş izinden ötürü bu havayı alabiliyorsunuz. Spectre biliyorsunuz tek atmıyor. Ama sanki bununla ateş ettiğiniz zaman o rakip böyle tek yiyecekmiş gibi bir hava veriyor. Aynı şekilde Asil Spectre de öyle. Bir de daha hızlı ateş ediyormuş havası var Asil Spectre'de. Bakın. İyi dinleyin. Da anlayacaksınız. Mermiler daha hızlı gidiyormuş. Böyle tık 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 anında kafaya gidecek, bitirecek gibi bir hava var. Az sekiyormuş gibi bir hava var. Animasyondan da anlayabildiğiniz üzere. Tavsiye edebileceğim Spectre'ler ikisi. En iyi e, skinler arasında koyabileceklerim. Diğerlerine çok fazla girmek istemiyorum. Ee, şimdilik bu kadar yeterli arkadaşlar. Bir de klasiği söyleyebilirim. En çok kullanılan silahlar üzerinden yorumlamak istedim. Ee, klasikte asil arkadaşlar. Kesinlikle asil, kesinlikle asil, kesinlikle asil. Yani burst'ünüz, yani sağ tıkınız sanki böyle net nokta atışı gidiyormuş gibi bir havası var. Gerçekten gayet iyi bir e, klasik. Eğer klasik skin almak istiyorsanız asil, asil, asil nokta. Bıçaklara da geleyim. Bıçaktan da bir öneri vereyim. Bıçaklarda bir hissiyat yok ama e, benim bir numaraya koyduğum bıçak güzellik açısından yağmacı bıçak arkadaşlar. Gerçekten bayılıyorum yağmacı bıçağa. Bayağı güzel duruyor. Özellikle Omen da güzel duruyor ki benim Omen sevdiğim ajanlar arasında biliyorsunuz. Yağmacının yanı sıra Altın Afet'i seviyorum. Elde çok iyi duruyor. Ama Battle Pass bıçağı mağazaya gelmiyor. Bir daha gelir mi hiç fikrim yok arkadaşlar. Bence bayağı iyi duruyor bu da. Hem küçük hem zarif hem de yine bir yanlı tutulduğu için bende yanlı tutulan bıçaklar daha böyle hoş bir hava veriyor. Yani başka bir de asil karambit olabilir arkadaşlar. Ama bunun geliştirilmemiş hali bu arada. Yani şu hal değil, sade hali. Galiba görünmüyor bu hali. Geliştirilmiş hali değil kesinlikle. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşunuza gittiyse alırım beğeninizi. Aramıza katılmak isterseniz abone olmanız yeterli arkadaşlar. Videolar tam gazla gelme, gelmeye, gelmeye devam edecek. Önümüzdeki bölümlerde görüşürüz. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Yorumları hepinizi tabii ki de bekliyorum. Bye bye.